Doktor Charles Stanley ile İntaç Hizmetleri, müjdeyi dünya çapında paylaşmak. İntaç'ta şimdi Hayattaki Denenmeler için Bilgelik.
En sık sorulan sorulardan biri bu. Sevgi dolu baba Tanrı evlatlarının denenmelerden geçmesine izin veriyor mu? Acı dolu, ıstıraplı denenmeler neden bunu yapıyor? Onun her şeye kadir sevgi tanrısı olduğunu söylüyoruz. Ve sevgi tanrısıysa ve her şeye kadirse ki bu mutlak güçte demek, bizi buna izin vermeyecek kadar seviyordur. Ve bizi gerçekten seviyorsa buna neden izin veriyor? Öylesine mi oluyor? Yani sadece her şeyi yaratıp gitti ve onları kendi haline mi bıraktı, yoksa bunlarla ilgili onun bir planı var mı? Tüm bu kasırgaları düşünüyorum mesela, selleri, tüm kederleri, yükleri ve insanların denenmelerini. Tanrı bunun neresinde? Tanrı sözünde buna cevap var. Bu gerçek cevabı alacağınız tek yer. İnsanlarda her tür cevap var. Diyorlar ki, Tanrı dünyayı yarattı ve sonra arkasını döndü ve kendisi nasıl gelişmek isterse gelişsin dedi. Bazıları diyebilir, neler olduğunu bilmiyorum, hiç de fark etmez. Bir şeyler oluyor ve biz de burada kurbanlarız. Bu barışçıl, sakin ve yararlı bir tutum değil. Peki, Tanrı sözü bizim yüzleştiğimiz sıkıntılar için ne diyor? Evet, Yakup birinci bölümü açmanızı isteyeceğim çünkü hayatımızdaki bu denenmelerle yüzleşme ve bilgece yüzleşme konusundan bahsediyor. Evet. Bunu ilk okumaya başladığınızda ben imanlı olmasam muhtemelen ikinci ayeti okuyup derdim ki ben yokum çünkü bunu yapmama imkan yok. İsterseniz Yakup biri açın ve sonra size iki ya da üç farklı şey hakkında konuşuyor gibi gelecek ama aynı şeyi söylüyor. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup, dağılmış olan on iki oymağa selam ederim. Yani esaretleri yüzünden ayrılan ve dünyanın her yerine dağılan Yahudilerden bahsediyor burada. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. İçinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin.
Kendisine verilecektir. Yalnız hiç kuşku duymadan imanla istesin. Çünkü kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Düşkün olan kardeş kendi yüksekliğiyle, zengin olansa kendi düşkünlüğüyle övünsün. Çünkü zengin kişi kır çiçeği gibi solup gidecek. Güneş yakıcı sıcağıyla doğar ve otu kurutur. Otun çiçeği düşer, görünüşünün güzelliği yok olur. Zengin de bunun gibi kendi uğraşları içinde kaybolup gidecektir. Ne mutlu denemeye dayanan kişiye ve denemeden başarıyla çıktığı zaman Rabbin kendisini sevenlere vaat ettiği yaşam tacını alacaktır. Şimdi üç ya da dört farklı şeyden bahsediyor gibi görünüyor ama değil. Ve bu bölümün ilk kısmında bir açıklama yapıyor. Bence çoğu kişi bunu ilk kez okumuştur ya da birkaç kez ve onlar diyecekler ki, dur bir dakika, gerçekten çeşitli denemelerle karşılaşınca sevinmem gerektiğini mi söylüyor? Mesela diyebiliriz ki, sevinç ya da şöyle diyelim, denenme ve ağlayış, denenme ve keder, denenme ve yük, denenme ve e, e, reddetme, denenme ve ıstırap ama denenme ve sevinç, e, bu ikisi birlikte olmaz. Evet, birlikte olmaz. Siz Tanrı'nın hayata bakış açısını anlamadığınız sürece, yani bölüme bakınca özel olarak ve açıkça şunun dediğini fark edebiliyorum. Denemelerle yüz yüze geldiğinizde, gelirseniz demiyor ama geldiğinizde diyor. Ve çeşitli denemeler dediğinde, bu her şeyi kapsıyor. İnsanların yaşadığı her türlü güçlüğü, zorluğu ve denenmeyi. Diyor ki, yüz yüze geldiğinizde, yüz yüze gelmek karşılaşmak demektir. Yani bazen ani bir durum, illa kendi başınıza getirdiğiniz bir şey değil. Bunu yaptığınızda sevinin diyor ve sevinçten bahsederken şu mutlu uçarı histen bahsetmiyor. İçsel anlamda bir sükunetten, sessizlikten, esenlikten, sakinlikten ve güvenden bahsediyor. Bu sadece el çırpıp <laughs> denenmekten mutluyum demekten fazlasıdır. Evet, bahsettiği şey bu değil. Bundan daha derin. Ve nasıl dediğini fark ederseniz, diyor ki bunu büyük sevinçle karşılayın çünkü bilirsiniz ki bir şeyin olduğunu bilirsiniz. Yani bu benim, bakın benim bu denenmeler sırasında neyi bildiğim bu denenmelerde hayatta kalıp kalmayacağımı belirler. Yani hepimiz, hepimiz yaşadığımız bir denenmeyi düşünebiliriz ve ben şu an biz konuşurken bile gerçekleşen fiziksel ve doğal felaketler açısından birçok denenme yaşamış insanları düşünüyorum.
Ve sorgulamaya hakları var. Dur bir dakika, tüm bunlarla nasıl sevinebilirim? Tepkim ne olacak? Senin ve benim hayattaki denenmeleri yaşamaya uygun tepkimiz nedir? Bunu, bunu düşündüğüm zaman ve Tanrı'nın bu bölümde dediği şeyi düşündüğümde soruyorum. İlk olarak diyor ki, sevinçle karşılayın ve sonra konuyu bilgeliğe çeviriyor gibi. Fakat konuyu çevirmiyor. İşte şunu diyor. Denenmeyi anlamak için sevinci gerçekleşen olaylara rağmen hala içimde barındırma duygusunu anlamamı sağlaması için bilgeliğe muhtacım. Nasıl göreceğimi bilmek için bilgeliğe muhtacım. Bilgeliği tanımlayalım. Bilgelik basitçe şu. Kutsal kitap bilgelik Tanrı'yı yüceltmektir der. Bilgelik bir şeyleri görmektir. Dinleyin. Bir şeyleri Tanrı'nın görüşüyle görmek ve tanrısal prensiplere göre tepki vermektir. Tanrı'nın görüşüyle e, görmek yeterli değil ama İsa'nın takipçisi olarak kutsal yazılara uyacak şekilde tepki vermeliyim. Yani bu Tanrı gibi görmek ve de bize vermiş olduğu kutsal prensipleri takip etmektir. Bunu yaptığımızda örneğin insanlardaki durumları değerlendireceğimiz ve doğru kararı vereceğimiz çok aşikar. Ve hayatımızdaki geçmiş tecrübelere, şimdiki durumumuza ve gelecek planlarımıza dayanarak karar verebiliriz. Fakat geçmişe, Tanrı'nın geçmişte ve de farklı durumlarda hayatımızda nasıl çalıştığına bakmamız gerek. Ve de aynı şekilde şu soruyu soralım. Bilgeysem, Tanrı bu özel durumda benim ne yapmamı isterdi? Bunu soralım. Evet. Bilgelik, bir şeyleri Tanrı'nın görüşüyle görüp ona göre tepki vermektir. Yani bu denenmelere gelince işte bunu söylüyor. Nasıl söylediğini fark edersiniz. Diyor ki denenmelerle yüz yüze geldiğinizde, çünkü bilirsiniz, diyor ki, çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. Ulusumuzun her yerinden bir insan kitlesi her türlü zorluktan, güçlükten, denenmeden, kayıptan, ıstıraptan ve acıdan geçiyor ve ve bazen yanlış bir suçluluk duygusu yaşıyor ama bazen suçluluk hissetmek akla yatkındır. Şimdi bilgelik denenmelerle, zaferle yüzleşmemizi sağlar ve bu yüzden diyor ki, bu yüzden bilgelik, bu yüzden bize bilgelik verip bunlarla yüzleşmemizi ve yüzleşip açığa çıkmamızı sağlıyor. Dinleyin, kutsamayı yıkmayı değil, yardım etmeyi, engellemeyi değil, sevgisini ifade ediyor, nefretini değil. Her ne denenmeniz varsa, ne olduğu hiç fark etmez, buna dahildir. Çünkü çeşitli denenmeler diyor. Sadece birkaç dakika Tanrı'nın Tüm bunlara izin vermesinin nedenini düşünmenizi istiyorum. Peki birincisi bu. Ve bu ne için? İmanımızı sınamak için. Dikkatle dinleyin. Burada Grekçe bir kelime öf kullanıyor. Size anlamsız gelebilir ama kelime dokumiyon, onaylamak anlamına geliyor. Ve Petrus'u e, açarsanız mesela bire yediyi dediğini dinleyin. Diyor ki altıncı ayet, bu nedenle şimdi kısa bir süre çeşitli denemeler sonucu acı çekmeniz gerekiyorsa da sevinçle coşmaktasınız. Acı çekmek. Dinleyin. Böylelikle içtenliği kanıtlanan, yani dokuminiyon, imanınız, İsa Mesih göründüğünde size övgü, yücelik, onur kazandıracak. İmanınız ateşle arıtıldığı halde yok olup giden altından daha değerlidir. Evet. Ne diyor burada? Basitçe şu. Sen ve ben tüm bunları bu özel denenmeyi yaşarken bile sevinebiliriz. Peki nasıl sevineceğiz? Diyor ki, şunu bilerek, yani kanıtı, yani bu test imanınızı kanıtlamak içindir. O zaman bu, bakın, denenen imanınızın gerçekliğinin kanıtlanması diyor ki, bu senin için neyden daha değerli? Her türlü altın ya da değerli e, metalden. Bu hiçbir şeyle karşılaştırılmaz. Öyleyse sorayım. Tanrı'nın hayatınızda iman inşa etmesi için denenme yaşamaya değer der miydiniz? Diyebilirim ki bu tek yoldur. Bu çeşitli denenmeler. Burada diyor, imanınızı kanıtlar. Öyleyse imanınızdaki eksiği görmek için sınamıyor. İmanınızın kanıtlanması, dinleyin, onu daha güçlü yapmak içindir çünkü test edilmemiş iman güvenilmezdir. Hiç sınanmamış, denenmemiş insan, imanı olup olmadığını bilmez. Hayatımızda imanı inşa edenler ve imanımızı Tanrı'nın istediği gibi yapan işte bu denenmelerdir. Öyleyse hayatımıza denenmeler vermesinin nedeni iman inşa etmektir. Ama ikinci bir nedeni var, o da şu. Mesih'e olan bağlılığımızı da dener. Diyelim ki mesela hayatınızda denenme var ve, ve Tanrı, Tanrı hayatınıza bu denenmeyi neden verdi? Sizi sınamak ve itaatte, Tanrı'ya itaatte nerede olduğunuzu anlamanızı sağlamak için. Evet ve nerededir bu? Bir Bir denenmede sizden bir şey isterse şunu diyecek misiniz? Bunu sevmedim. Tanrım, böyle bir şeyi seçmezdim. Ama her şeye rağmen itaat edeceğim. Ve dinleyin, ne kadar itaatkar olacağınızı bilmenin tek yolu, itaatimizin sınandığı zaman, başka deyişle denendiğimiz zamandır. Bunları görüyoruz ve yanlış şeyi ya da doğru şeyi yapma imkanımız oluyor. Ne kadar itaatkar olduğunu nereden bileceksin? Hangi ölçekte itaat ediyorsunuz? Sadece sınandığında, sadece denendiğinde ve sana itaat için alternatifler sunulduğunda. Yani itaat edip etmemeyi seçebilirsiniz. Peki nasıl gelişiriz? İmanda denenerek gelişiriz. Ateş altında akıllıca kararlar vererek Mesih'e olan itaatimizde gelişiriz. Ve hayatımıza, hayatımıza denenme verme sebeplerinden biri, dinleyin, Tanrı'nın bize olan sevgisini gösterebilmesi için bize olan ilgisini, derin ilgisini ve sevgisini gösterebilmesi için ona imkan sağlamasıdır. Eğer her şey ayağımıza gelseydi ve e, de, denenme, zorluk ya da güçlük olmasaydı kıymetini bilmezdik. Ne zaman dua edersiniz? İşler kötüye gittiğinde. Öyleyse bilge olmamız gerekmesinin sebeplerinden biri bazen Tanrı'nın ne yaptığını fark etmektir. Bizim hayatımızda bunu kanıtlayabileceği bir durum yaratır. yirmi beş kişi bile istese ben sana iş veririm ve sana verdim. Nasıl olabileceği hakkında hiçbir dünyevi fikrin olmadığında ihtiyacını karşılayabilirim. Tüm o kötü haberleri aldığın zaman seni teselli edebilirim. Yani denenme ne olursa olsun Tanrı hayatımızda güzel bir şey yapacak. Tanrı denenmeye izin verdiğinde aklında daimi bir amaç vardır. Tüm bunları düşündüğümde Tanrı'nın amaçlarından birinin her zaman hayatımızda Hristiyanca bir ruh yaratmak olduğunu düşünüyorum. Her zaman yapıyor bunu. Her bir, bakın, hayatımızdaki her denenmenin ilahi bir reçetesi vardır. Tanrı nerede olduğumuzu, olmamızı istediği yere nasıl götüreceğini bilir. Yani hayatımızda çalışıyor. Öyleyse şunu söyleyebilirim. yirmi beş ya da otuz yaşında olsaydım boş verebilirdim. Ama ne olursa olsun Tanrı'nın çalıştığını söylemeye yetecek kadar uzun zaman yaşadım. O çalışıyor. Yeter ki akıllıca tepki verin.
Ve başka birini suçlamadan ne olursa olsun deriz ki, Tanrım hayatımda ne yapacaksın? İşte bizi Mesih gibi yapmak için çalışıyor. Şimdi, buradaki sorun, uygun tepkiyi anlamak için bilgeliğe muhtacız. Size on madde vereceğim. Bunları yazmanız iyi olur. Yazamıyorsanız yazacak birinin yanınıza alın. Çünkü ihtiyacınız olacak. Bir numara. Dediği şeyi dinleyin. Diyor ki bunu sevinçle karşılayın. Kendinizi çeşitli denenmeler içinde bulduğunuz zaman. İşte cevap vereceğim soru. Ne zaman sevinebilirim? Bu zorluklarda sevinmek için neye inanmalıyım? Birincisi, Tanrı'nın zamanı ve denenmemin yoğunluğunu kontrol ettiğine inanmalıyım. Denenmede zafer kazanacaksam, zamanın ve denenmenin kontrolünün onda olduğuna inanmalıyım. Çünkü bilgeliği olmadan hiçbir şey olmaz, evet. İkincisi, denenmelerimizde belli bir amacı olduğuna. Evet var. İster göndersin, ister izin versin. Aklında bir tasarısı ve yaptığı şeye dair açık bir amacı vardır. Yani buna inanmalıyım. Kontrolü ve amacı olduğuna inanmam gerekiyor. Ve üçüncü, bu denenmenin hayatımdaki bir ihtiyacı karşılamak için tasarlandığına inanmam gerek. Örneğin sadece şunu demiyorsunuz, Tanrım beni kutsa. Belli bir amaçla dua ediyorsunuz. Tanrı hayatımızda rastgele denenmeye izin vermiyor, sizi tanıyor. Amacını biliyor, hedefini biliyor, hayatta neyi başarmanızı istediğini biliyor, değil mi? Öyleyse bunu size göre tasarlıyor. Şimdi eğer mesela siz kadınlar elbise yaptırıyorsunuz, gidip şunu demezsiniz, ha istediğin genişlikte yap. Bunu demezsiniz. Bir adam da demez, kırk bir giyiyorum ama sen altmış iki ver. Bunu yapmazsınız. Size göre olsun istersiniz. Tanrı, kendi amacını hayatınıza uydurmak için bir denenme tasarlar. Evet. Bu yüzden ağlayıp sızlamanın bana hiçbir yararı yoktur. Şimdi, dördüncüsü imanla yanıt verirsem, ha, denenmem iyi olacak. İmanla yanıt verirsem benim için iyi olacak. İmanla yanıt vermeyip karşı çıkarsak ne olur? Kederimi, üzüntümü ve acımı boşa harcayıp hiçbir şey elde edemeyeceğim. Ve tabii ki denenme imanımı güçlendirebilir, buna inanmalıyım. Denenmenin bana yardım edeceğini, güçlendireceğini, bende Mesih benzerliği yaratacağını, geliştireceğine, Tanrı'nın iyi hizmetkarı olmamı sağlayacağına inanmazsam doğru yanıt vermeyeceğim ve kutsama almayacağım. Yani başka deyişle bilgece yanıt vereceksem tüm bu şeylere inanmam gerekiyor. Ve tabii ki denenmenin baskı altında sabır göstermek için fırsat olduğuna inanmam gerekiyor. Çünkü En harika tanıklık, çok zor bir denenmeden geçtiğinizde diğerleri ağlayıp sızlarken ve yakınırken sizin imanınız olduğunu gördükleri o andır. Siz hep ilerlersiniz. Hiç durmazsınız ve özgüveniniz vardır. Eminsinizdir. İçinizde ağlıyor olabilirsiniz ama dışarıda çok aşikar olan bir sabır vardır. Tanrı'nın gerçekten, gerçekten bunları hayatımda iyi bir şey için kullanacağına inanırsam eğer tahammül edebileceğim ve ben hazırım, bunun üstesinden güvenle geleceğim demektir. Ve tabii ki bu denenmenin bende Mesih benzerliği geliştireceğine inanmalıyım. Az önce dediğimiz gibi bu onun amacıdır. Buna inanırsam, bakın, çok çok acı verici bir durumdan geçiyorsunuz. İsa'nın bunu sizi kendisine benzetmek için kullandığına inanır mısınız? Geliştirdiğine, iman verdiğine, sizi değiştirdiğine, gelecekteki bir şeye hazırladığına. Buna inanmazsanız doğru tepki vermezsiniz. Ama bunlara inanırsanız, ne yaşarsanız yaşayın, üstesinden zaferle geleceksiniz. Ve bence bunun sizin Tanrı'yla nerede olduğunuzu ölçmenize yardım edeceğine inanmanız gerekiyor. Denenmeler ölçebilmemizi sağlar. En son ne zaman denenme yaşadım, ne yaptım, ağladım, sızladım ve yakındım. Bu sefer nasılsa hayatımda bir sükunet, sakinlik, huzur ve de güven duygusu var. Neden? Çünkü Tanrı seni geliştiriyor, seni büyütüyor. Tanrı hayatında çalışıyor. Yani ne yapıyor? O, o seni olmanı tasarladığı kişi haline getiriyor. Hayatın için iş başında. Dinleyin, bu artık hassas değilsiniz demek değildir. Başkasını düşünmüyorsunuz demek değil ama size sorun olan şeyler artık olmuyor demek, çünkü Tanrı sizi ne olursa olsun kurtaracağını çoktan kanıtlamıştır. Evet. Ve tabii ki Tanrı'nın tüm bu yol boyunca seninle yürüyeceğine ve sonunda iyi bir şey yapacağına inanırsan sevinirsin. Sen ne olduğuna inanıyor musun? Bu yüzden önceden dedim, biri ben çaresizim deyip sadece çaresizce ağlayıp ne yapacağını bilmediğinde nerede İsa? Acıya ve üzüntüye duyarsız olun demiyorum. Sadece şunu diyorum. Akıllıca olan tepkine, akıllıca tepki şudur. Size söyleyeyim, Tanrım bunu sevmedim. Diyeceksiniz ki Tanrı'ya bunu söyleyebilir misin? Evet söyleyebilirsin. Zaten biliyor değil mi? Neyi sevmediğini biliyor, nasıl üzüldüğünü biliyor, sende olan her acıyı biliyor, neyi değiştireceğini, o anda onu sevmediğini biliyor.
Ama rahatsız olmuyor. Sizce ne yapıyor? <laughs> İnatçılığını kırana kadar baskıya devam ediyor ta ki sen tamam Tanrım diyene kadar. Tanrı'nın bu kadar sabırlı olması gerçekten komik bir durum. Ne düşünürsek düşünelim, hissedelim, o ne yapacağını bilir. Sizce neden Tanrı'nın gülümsediğini düşünüyorum? Çünkü işte yine yakınıyorsun ve ağlayıp sızlıyorsun. Ama Tanrı hayatında yapacağı harika şeyi biliyor. Ve diyor ki, hmm, sizi hazırlıyor. Hazır olacağınız zamanı biliyor. Ve diyorsunuz, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler beni dinlemediğin için. Teşekkürler <laughs> Tanrım, istediğim şeyi yapmadığın için. Seni o kadar çok seviyor ki vereceği harika şeyler varken senin şikayet etmeni istemiyor. Şimdi tabii bunu onun gücüyle aşacağınıza inanmanız gerekiyor. Bu on şeye inanırsanız, Tanrı'nın vereceği şeylerle yüzleşmek için bilgeliğinizde olur. Şimdi soru şu, tepkiniz ne olacaktır? Denenmeler gerçek ve bir gün çoğalacaklar. Ve daha da zorlaştığını fark ettiğiniz zaman, Tanrı daha da iyisini verecek. Daha da kötüsünü değil. Olay şu. Denenmelere, acılara, yüklere ve Tanrı'nın verdiklerine ne tepki veriyorum? Seni o noktaya getirdiğinde tedarikli ve hazırsındır. Ve bu etkin ve yeteneğin ve tanıklığın senin bildiğini bilmeye ihtiyacı olanların hayatında önemli olacak. Evet. Diyebilirsiniz ki imanlı bile değilim, inanmıyorum, bana sevinçten bahsetmeyin, imanlı bile değilim. Tamam, anlıyorum. Size şunu sorayım. Bu denenmeleri yaşadığınızda kiminiz var? Diyebilirsiniz ki annem, babam, arkadaşlarım. Hmm, sana ne yapabilirler? Şunu bunu yapabilirler. Ama iş kritik şeylere geldiğinde kimsenin yardım edemeyeceği şeyler olur. Sizi bir saniye daha yaşatamazlar ama Tanrı yapar. Yanınızda olmadıkları için sizi koruyamayacakları durum ve koşullar vardır. Daha bahsedebileceğim bin tane şey var. Hayatınızdaki en önemli şey İsa Mesih ile kişisel ilişkinizdir. Ve bu onun günahlarınızın bedelini ödemek için haçta öldüğüne inandığınızda ve hayatınızı ona teslim ettiğinizde başlar. Sonra, sonra size gelir, kalbinize gelir ve onunla yürüdükçe konuştuğumuz tüm bu şeylerle Tanrı ilgilenecek.
Seçiminiz nedir? Dinleyin, işte seçiminiz. Yalnız yürümek. Diyeceksiniz yalnız değilim, yakınlarım var. Onlara geçici olarak sahipsiniz. Hayatınızda ya Mesih var ya da kimse yok. Şu an yapacağınız en akıllıca şey Mesih'i hayatınıza çağırmak ve ona işleri sizin bozacağınızı, bunları söylemek, tanrısal yaşam için hazır olmadığınızı, mutlu, huzurlu bir yaşam için hazır olmadığınızı görüyorsunuz. Etrafımızda şuna buna sahip birçok insan var değil mi? Ve her türde itibara, popülerliğe sahip olan insanlar bunlar. Gece evlerine gidince, uzanıp ışıkları kapattıklarında ne oluyor? Hepsi acınası oluyorlar. Acınası değilseler de korkuyorlar. Size şunu sorayım, imanlı olarak sorayım. Gerçekten size ait olan, inanabileceğiniz, güvenebileceğiniz, birden kaybetmeyeceğiniz neyiniz var elinizde? Hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir şey. İsa'nız varsa, her şeyiniz var ve size duam şu. Babamız Kutsal Ruh dinleyen, izleyen, iyi olduğu inancına aldanan herkesin kalbini uyandırsın diye yalvarıyorum. Cennetin tek umudu İsa'dır. Tek gerçek, yüce ve daimi dost İsa'dır. Hayatın her bir alanıyla ilgilenebilecek tek kişi İsa'dır. Onlara bilgelik ver. Dinlerken evet diyecekleri basit bir bilgelik. Bunun için şükrederiz İsa'nın adıyla. Amin.
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi in touch nokta org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren In Touch programı, In Touch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.